Merhaba, hoş geldiniz. Bugün 11T Pro'nun oyun testleriyle karşınızdayım. Birçok oyunun testini yaptım. Bunların ufak oynanış görüntülerini ve sıcaklık, FPS, pil tüketimi gibi verileri sizlerle bu videoda paylaşacağım. Normalde bu videoyu benim çok daha uzun bir süre önce yapmam gerekiyordu ama ne yalan söyleyeyim, 11T Pro benim hemen hemen tahmin edebildiğim ve beni çok da heyecanlandırmayan bir telefondu. Bizzat incelemesini bayağı bir geciktirdim. Bayağıdır kenarda duruyordu. Diğer başka işlere bakıyordum. Kendisi hakkında birkaç tane daha video yapıp satmayı düşünüyorum. Bunu da not olarak ekleyeyim. Şimdi bu cihazda 888 var. 12 GB RAM, 256 GB depolama var. Bizim burada asıl odaklanmamız gereken ürün 888. Test ettiğim oyunlar PUBG, Genshin Impact, COD Mobile, Diablo Immortal, Standoff 2, PUBG New State, Wild Rift ve CarX. Daha önce Realme GT2 Pro'da Fortnite, Ark, Real Racing 3 ve Asphalt 9'da yapmıştım. Bu 4 oyunu iptal ettim. Yani test etmeye çok gerek duymadım. Şimdi baştan şunu söylemek lazım. Bütün testleri en yüksek parlaklıkta, ultra performans modu açık bir şekilde. Game Turbo ile hiç uğraşmadım. Sadece cihazın kontrol sekmesinden ultra performans modunu açtım. Dediğim gibi parlaklık sürekli en yüksekte. Hiç aşağı düşürmedim manuel olarak. Bu testlerin hepsini oda sıcaklığı 24-25 dereceyken yaptım. Test süresi oyundan oyuna değişti. Hani bazı oyunda tamam bu süre yeter dedim ve kapattım. Bazı oyunlarda mesela siz PUBG'de bir Battle Royale'a giriyorsunuz. O Battle Royale'ı bitiresiye kadar, Wild Rift'te o oyunu bitiresiye kadar test ettim. Genel olarak bir yorum yapmak gerekirse 888'in hızlı bir şekilde ısındığını siz görebiliyorsunuz. Xiaomi'nin Power Monitor adlı bir uygulaması var. Burada sıcaklığın arttığını görüyorsunuz. Bu araçta ben 48 dereceyi gördüm. Bu oynadığım oyunlardan genel olarak memnun kalsam da bazı oyunlar gerçekten sorunluydu. Mesela Wild Rift'in 120 FPS desteği var. Bütün cihazlara geldi. Oyunun belli bir dakikasından sonra 60'a düştü. Sonra 120'ye yükseldi. Sonra tekrar düştü. Hazır 120 FPS demişken Wild Rift'e girdiğinizde ekranı 60 Hz'e kilitliyor. Diğer başka oyunlarda da 60 Hz'e kilitliyor. Mesela Standoff 2'de. Set Edit uygulaması ile cihazın ekran tazeleme hızını 120'ye kilitledim. Bunu da söylemek istiyorum. Bütün oyunlarda cihazın ekran tazeleme hızı 120'ye kilitliydi. Mesela siz bunu yapmazsanız cihaz YouTube'da gezinirken 60 Hz çalışıyor. Burada da 120 Hz çalışmasını sağlıyor Set Edit uygulaması. Yapın yapmayın demiyorum, bir sorumluluk da kabul etmiyorum ama ben testleri bu şekilde yaptım. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi bir defa şunu söyleyeyim. 40 dereceyi geçince, 40-42 dereceyi geçince kademe kademe parlaklığı kısmaya başlıyor. 45 derecelere doğru öyle çok takip etmem ama bir kademe daha kısıyor diyebiliriz. Ve sizin buna bir kontrol şansınız yok. Öyle parlaklık barından falan yükselteyim diye bir şey yok ortada. Cihaz kendini korumak için kırpıyor. 45, 46, hadi 47 derecede eğer yüksek FPS'li bir oyun varsa ortada o oyunun FPS'ini düşürüyor. Ekran 120 Hz ise ekranı 60 Hz'e çekiyor cihaz. Bunun yanı sıra daha genel bir yorum yapmak gerekirse birçok oyunu en yüksek grafikte belli tatmin edicilikte oynarsınız. Ancak şu var. Siz 15.000 TL mesela bugün Türkiye'de satılıyor. Kaliteli bir cihaz alıyorsunuz ama bir oyun canavarı almıyorsunuz. Mesela bunun güzelliği Harman Kardon hoparlör var. Bakın bu güzellik. 120 Watt hızlı şarj var. Bu bir güzellik. Ama bu cihaz bir oyun canavarı değil. Hakikaten ben ciddi bir şekilde oyun oynayacağım. Orada F5'e bakmanız gerekiyor. F5 ben bu videoyu yaparken Mi.com'da 16.200 TL satılıyor. 16.300 TL satılıyor. Ya mesela burada hakikaten birinci öncelik oyunsa, işlemci verimliliği ise 888 o işlemci değil. Bu cihaz 888'in kötü ününe rağmen belli bir seviyede iyi çalışıyor. Ancak bu cihazın ömrü Oyununa göre değişmekle birlikte 30-40 dakika. Bazı oyunda 20 dakika, mesela CarX'te 20 dakika. Oyunların detayına girdikçe ben bunları size söyleyeceğim. Uzun lafın kısası şöyle. Ben bir saat boyunca full grafik Genshin Impact oynayacağım. 60 FPS, 50 FPS devam edecek. Öyle bir şey yok. Bu uzun girişte cihazın oyun performansına dair genel bir bilgi verebildiğimi, anlatmak istediğim şeyi doğru bir şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum. Bunları söyledikten sonra hemen başlayalım. Şimdi ilk oyun PUBG. PUBG'yi HDR 60 FPS'te oynadım. İlk 10 dakika böyle kurulumdur, grafik ayarlamasıdır falanla geçti. 10. dakikada arenaya girdim. 7 dakika arena oynadım. 17. dakikada çıktım. 18. 19. dakikada Battle Royale'a başladım ve bunun sonunda 46 dakikalık bir oynanış elde ettim. Oyuna başlarken %57 pil vardı. Bu 46 dakikalık oynanışın sonunda %37 pil kaldı. Başlangıçta ön tarafta 31,5, arka tarafta da yine 31,5, ben rakamları yuvarladım. Sıcaklık vardı ve başlangıçta Xiaomi'nin Power Monitor uygulaması 33,4 derece ölçüyordu. Bu 46 dakikalık oynanışın sonunda ön tarafta 48 derece, arka tarafta 46,5 derece ve Xiaomi'nin Power Monitor uygulamasında 47,1 dereceyi ölçtüm. FPS'te herhangi bir stabilite sorunu yok. 60 FPS bir oynanış elde ettim. Hiçbir rahatsızlıkla yaşamadım. Yalnız bakın şunu baştan söylemek lazım. Arkadaşlar vakti zamanında ben bu cihazın kanalda ayrı bir PUBG testini yaptım. Bir arkadaşımız bu cihazın PUBG testini beğenmediğini söyledi. 2-3 saat oynuyorum tarzı bir şey söyledi. Videonun başında söylediğim gibi bu cihaz öyle bir cihaz değil. Bakın ben çok ciddi bir bilgisayar oyuncusuyum. Oyun dediğiniz şey bilgisayardır. Yani şimdi bu telefon 15.000 TL diyelim, tamam mı? Ben olaya şöyle bakıyorum. Siz ciddi bir oyuncusunuz, iyi oyun oynayacaksınız, tamam mı? Hakikaten iyi oyun oynamak istiyorsunuz. Bir defa bu cihaz o cihaz değil. Poco F5 veya hakikaten gerçekten ciddiyseniz böyle Xiaomi 13, ne bileyim S23, 8 Gen 2'li cihazlara bakmanız gerekiyor. Gerçekten artık hele hele bir Genshin Impact'te vesaire veya Poco F5 Pro'da olur. Bunlar 22.000 TL. Ya 10.000 12.000 TL'ye sağlam bir kasa alıyorsunuz ve çok ciddi bir oyun deneyimi elde ediyorsunuz. 10.000 12.000 TL'ye de iyi cihazlar var. Ben hiçbir zaman için mobil oyunculuğu ciddi oyunculuk olarak kabul etmedim. Kendi adıma konuşuyorum. Ben olaya burada bu rakamları değerlendirirken eğlence amaçlı oyun oynayan biri olarak bakıyorum. Sizin de bu şekilde bakmanızı tavsiye ediyorum. Ben 3 saat 4 saat oyun oynuyorum diyorsanız orada fan alacaksınız veya daha iyi bir cihaz alacaksınız. Zaten 888'in ünü ortada. Bunu alırken bilmeniz gerekiyor. Şimdi bir sonraki oyun Genshin Impact. Full grafik 60 FPS'te oynadım. Açılabilecek her şeyi açtım. 5 dakika oyunun açılmasıyla uğraştım. Bir de Genshin Impact'te şöyle bir problem var. Siz oyuna girdiğinizde bazen 40 FPS'le başlıyor, 60 FPS'i vermiyor. Pil ve performans uygulamasıyla JOS uygulamasının ön belleğini ve verilerini temizlemeniz, ayrıca durmaya zorla demeniz lazım. Bazen bu olmuyor, bazen bunu 1-2 defa yapıyorsunuz. Ancak oyunu öyle 60 FPS başlıyor. Fakat şu var, hani 60 FPS falan filan diyorsunuz. O 60 FPS'te kaç dakika verebiliyor full grafikten? Ben buraya FPS düşüş süresi adı altında bir not almışım. Şimdi 5 dakika oyuna giriş falan dedik. 9. dakikada zaten FPS dalgalanmaları ciddi manada başladı ve 40 FPS'i ben görüyordum. Dakika 22.30'da bir Dakika 22.30'da bir boss'la savaşırken hani 40 FPS 35 FPS'lerde geziniyordu ama 19-20 FPS'i gördüm, hissettim ve evet ya bu bana rahatsızlık veriyor dedim. %100 pille başladık. 24 dakikalık oynanış sonunda hani cihaz adeta işkence çekerken %96'ya düştü pil. %4'lük düşüşün kesinlikle bir gerçekliği yok. Aynı Apple cihazlarda olduğu gibi %100'den %99'a düşerken inanılmaz zorluyor cihaz kendini. Sonra belli bir süre sonra normal düşüşe geçiyor veya normalden biraz daha hızlı düşüşe geçiyor. Siz bunu %4 pil düşüşü olarak değil, normal şartlarda %12'lik bir pil düşüşü olarak ele alabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Xiaomi'de öyle bir artık hile diyeyim, şarj yüzdesini doğru saymama diyeyim, artık nasıl derseniz deyin. Başlangıçta ön tarafta 33,4 derece, arka tarafta 31,9 derece ölçtüm. Xiaomi'nin Power Monitor'da 34,8 derece ölçtü. 24 dakikalık oynanışın sonunda ön tarafta 48, arka tarafta 47,5 derece. Xiaomi'nin Power Monitor uygulamasında da 48,3 derece ölçtüm. Not olarak bu oyunun oynanışının öyle çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Sorunlu olarak not almışım zaten. Bu oyunu 11T Pro ile oynayacaksanız ve stabil bir şekilde oynamak istiyorsanız fan almanız gerekiyor. Zaten hani Genshin Impact'i böyle stabil en yüksek grafikte 60 FPS oynatan cihaz 14 Pro Max'in testlerine bakıyorum ben. O bile yani bir 10-15 dakikadan sonra havlu atıyor. Benim bir tek gördüğüm hakikaten böyle kemik gibi 60 FPS veren Red Magic 8 Pro ve Pro Plus vardı. Bunu söylemek lazım. Call of Duty Mobile Max grafikte 60 FPS. 6 dakika civarı hani hesap girişi vesaire vesaire onunla uğraştım. 6. dakikada çoklu oyuncu olarak adlandırılan maça başladım. Bir 5 dakika bunu oynadım. 12. dakikada Battle Royale'e girdim. Toplamda 30 dakikalık bir oynanış elde ettim. Başlangıçta %61 pil vardı. Bu 30 dakikalık oynanışın sonunda %49 pil kaldı. Başlangıçta ön tarafta 31,9, arka tarafta 32,6, Power Monitor'da 33 derece ölçtüm. 30 dakikalık oynanışın sonunda ön tarafta 46,5, arka tarafta 44, Power Monitor'da 45,1 derece ölçtüm. Not olarak sorunsuz bir 60 FPS deneyimi elde ettim. Şimdi Diablo Immortal çözünürlüğün ultra ayarı dışında bütün ayarları en yüksekte açabiliyorsunuz. 60 FPS ayarı da aynı şekilde açıktı. %95 pil ile başladım. Bu 33 dakikanın sonunda %80 pil kaldı. Başlangıçta ön tarafta 32,7 derece, arka tarafta 30,5 derece, Power Monitor'da 34,5 derecelik bir sıcaklık gösteriliyordu. 33 dakikalık oynanışın sonunda 50,2 derece ön tarafta, arka tarafta 48,7 derece, Power Monitor'da 48 derecelik bir ölçüm elde ettim. Not olarak Power Monitor bu oyunda FPS'i ölçmüyor. Yani 120 gösteriyordu sürekli. Diablo Immortal hani böyle bir FPS ölçüm uygulamalarına kilit koymuş olabilir, bilemiyorum. Çünkü bazen böyle şeyler olabiliyor. Şimdi benim gözlerimin hissettiği kadarıyla söylüyorum. Oyunda 60 FPS deneyimi vardı ama oyunda ani takılmalar vardı. Bu takılmaların neden olduğunu bilmiyorum. Oyun sürekli arka planda bir şey indirmeye çalışıyordu. Ya bunu durduramıyordunuz da. Bazen mesela bir dosyayı indiriyordu, açılıyor şeklinde gösteriyordu. Orada takılmalar daha fazlaydı. Ben de bu açma işlemini yapmaması için arka planda yüksek boyutlu bir dosyayı indirmeye alıyordum. O zaman takılmalar azalıyordu. Ben bu indirmeden dolayı olduğunu düşünüyorum ama kapatmanın da bir yolu yok. Burada ben cihazdan ziyade oyunun sorunu olduğunu düşünüyorum.
Bu cihazda Diablo Immortal oynanır. Rahatsız oldum ama muazzam bir rahatsızlık yaşadım mı? Hayır. Realme GT2 Pro'da böyle bir takılmaya rastlamadım. Onu da söylemek lazım. Aklımda kalan kadarıyla söylüyorum. Detay için o videoya da bakabilirsiniz. Şimdi Standoff 2 doğal olarak 120 FPS destekleyen oyunlardan birisi. Her şey açık 120 FPS'te oynadım. Bu oyunun oynanış süresi 19 dakikaydı. FPS konusunda herhangi bir sorun yaşamadım. Hakikaten sorunsuz bir 120 FPS deneyimi vardı. 78 pille başladım. 19 dakikalık oynanışın sonunda %72 pil kaldı. Başlangıçta ön tarafta 36.7, arka tarafta 35.5, Power monitörde 36,3 derece sıcaklık vardı. Bu 19 dakikalık oynanışın sonunda ön tarafta 43,9, arka tarafta 41,5, Power monitörde 43,6 derecelik bir sıcaklık vardı. FPS konusunda herhangi bir problem yaşamadım. Hakikaten iyi de bunu söylemek lazım 120 FPS deneyimi. Zaten Standoff'ta bir el arası oluyor, soğuyor. El arası oluyor, tekrar soğuyor. Standoff 2 performansının iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi PUBG New State akıcıda 90 FPS oynadım. Oyuna ancak 10 dakikada girebildim. Hani giriş işlemleri, grafik ayarlaması vesaire vesaire. 21.45'te FPS 60'a düştü ve ben bu oyunu 27 dakika test ettim. Başlangıçtaki giriş süresinde bu 27 dakikalık oynanışa dahil ediyorum. Çünkü yani bir hesap girme, bir grafik ayarlama, lobide bekleme, bunlar olağan oyun senaryolarına dahil edilebilir. Başlangıçta %43 pille başladım. Bu 27 dakikanın sonunda %32 pil kaldı. Başlangıçta ön tarafta 27,9, arka tarafta 29,9 derecelik bir sıcaklık vardı. Power monitörde gösterilen sıcaklık 35,2 dereceydi. Bu 27 dakikalık oynanışın sonunda ön tarafta 43,2, arka tarafta 41 derece, Power monitörde 43,4 derecelik bir sıcaklık ölçülüyordu. Başta da dediğim gibi 21.45 civarı ekran tazeleme hızı da 60 Hz'e düştü, FPS de 60 Hz'e düştü. Ancak 60 FPS'in altına böyle çakılma drop, böyle 55 FPS'leri falan görmek Power monitöre göre ben görmedim. Bunu hissetmedim de. Yani 10. dakikada başladık. 11 dakika 45 saniyede 60'a düşmesi bir problem mi? Evet, 11 dakika 45 saniyede 50 saniyede 60 FPS'e düşmesi problem. Ama bundan sonra oynadığım 5 dakikada 60 FPS'in altına da düşmedi. Bunu söylemek lazım. Bu oyunu ben 27 dakika boyunca oynadım. Şimdi Wild Rift. Wild Rift'te bütün cihazlara 120 FPS desteği geldi. Ancak en yüksek grafiklerde bunu açamıyorsunuz. Benim bildiğim kadarıyla en üst tepe cihazlarda böyle midir bilmiyorum ama en yüksek grafikte 120 FPS açamıyorsunuz. 6-7 dakika boyunca ben oyuna girmeye çabaladım. 7. dakikada oyuna başladım. Kronometre 20. dakika 28. saniyeyi gösterdiğinde ekran 60 Hz'e düştü. FPS de 60 Hz'e düştü. Bu oyunu ben 35 dakika oynadım. Giriş süresi dahil. Önce notu okumak istiyorum. Takım savaşlarında bir FPS çakılması vesaire yok. O konuda bir problem yaşamadım. Vadiye girdikten 15-16 dakika sonra ekran 60 Hz'e düştü. Ekran 60 Hz'e düştüğü için FPS de 60 FPS'e düştü. Sonra 20-28 demiştim. 23-18'de cihaz 60 FPS çalıştırdığı için soğudu. Ekran da 120 Hz'e çıktı. FPS de 120'ye çıktı. Sonra 27. dakikada geri tekrar ekran 60 Hz'e, FPS de 60 FPS'e düştü. Yani cihaz 60'a düştükten sonra soğuyor. Soğuduktan sonra tekrar 120'ye çıkıyor. Isındıktan sonra tekrar 60'a düşüyor. Bunu söylemek lazım. Verileri okumak gerekirse ben 76 pille başladım. 35 dakikalık bir oynanışın sonunda %61 pile düştü.
Başlangıçta ön tarafta 32 derece, arka tarafta 31,5 derece sıcaklık vardı. Power Monitor bu sıcaklığı 36,1 derece olarak ölçüyordu. 35 dakikalık oynanışın sonunda ön tarafta 47,4, arka tarafta 43,8, Power Monitor'da 47,5'lik bir sıcaklık vardı. Yorum yapmak gerekirse ben genel olarak Wild Rift performansından memnun kaldım. Bunu söylemek istiyorum. Son olarak CarX Street ağır oyunlardan birisi. Burada ilk olarak not okumak istiyorum. iOS cihazlara A13 ve üzerine sınırsız FPS kilidi açıldı. Güncelleme notunda bu şekilde yazıyordu. Test yapıldığı sırada Android tarafında hala 30 FPS kilidi vardı. iOS'e de daha yeni açıldı. Bunu söylemek lazım. Android tarafında muhtemelen 865 ve üzerine açarlar. Hani belki 855 ve üzerine açabilirler diyeceğim ama A12'ye açmadılarsa 855'e de biraz zor. Bir de bu oyunlar iOS tarafında hangi çözünürlükte çalışıyor, Android tarafında hangi çözünürlükte çalışıyor onu da bilmiyoruz. Onu bilsek daha mantıklı bir yorum yapabilirdik. Şimdi söylediğim gibi bu oyun 30 FPS kilitli. Kronometre dakika 11'i gösterdiğinde ben oyunda 20-25 FPS'leri görüyordum. Nadir de olsa 18-19 FPS'leri de görüyordum. Nadir de olsa 18-19 FPS'leri görüyordum. Bunun genelde 22 FPS civarı bir şeydi. Yani öyle iç açıcı çok muazzam bir performans yok. Hatta artık GPU gücünden midir? Çünkü Realme GT2 Pro'da GPU gücünü ölçme var ama 11T Pro'da yani Xiaomi tarafında yok. Belki de biz burada bu oyunda 888 ile 8 Gen 1'in GPU gücü farkında görebiliyor olabiliriz. Onu ölçemediğim için bir şey diyemeyeceğim. Hani diğer oyunlar için yorum yapmadım ama bu oyun özelinde GT2 Pro'nun, Realme GT2 Pro'nun oyun performansı daha iyiydi diyebilirim. Zaten o videoyu izlediyseniz fark etmişsinizdir. Şimdi full grafik 30 FPS. Oyunu 15 dakika boyunca test ettim. Oyuna başladığımda %70 pil vardı. 15 dakikalık oynanışın sonunda %62 pil kaldı. Başlangıçta ön tarafta 31,8, arka tarafta 31,7'lik bir sıcaklık vardı. Power Monitor'ın ölçtüğü sıcaklık 32,3 dereceydi. 15 dakikalık oynanışın sonunda ön tarafta 46,7, arka tarafta 48 derecelik bir sıcaklık vardı. Power Monitor'ın ölçtüğü sıcaklık 47,7 derece. Bunu da söyledikten sonra oyun testlerinin verilerinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben zaten yapmak istediğim yorumu başta yaptım. Bu cihaz kaliteli bir cihaz. Hani malzeme kalitesi olsun, Harman Kardon olsun. 4K 60 FPS çekmek istiyorsanız hani bu fiyat bandında 13 Lite de var, 12 Lite de var ama Poco F5 de var, 12T de var. Ama bunların hiçbiriyle 4K 60 FPS çekemiyorsunuz. 12T ile ve Poco F5 ile neden çekemediğimize dair hiçbir fikrim yok. Bunu söylemek lazım. Ancak hem güçlü işlemci hem de iyi sensörü birleştiren tek cihaz bu Xiaomi cihazları içerisinde. Çünkü evet 12T'de OIS var ama HM6 var. Burada HM2 var ve 888 var. Snapdragon işlemci, ISP'si daha iyi dersiniz. F5 tarafında OmniVision OV64B ve 7 Plus Gen 2 var. Hani OmniVision OV64B mi, HM2 mi? HM2 daha büyük bir sensör.
IMX 766 daha iyi bir sensör dersiniz. Realme GT2 Pro var bende. Ama Realme GT2 Pro'da 8 Gen 1 vardı. 13 Lite'de 766 var diyorsunuz. 7 Gen 1 var. 7 Gen 1 ile 888'i kıyaslamazsınız. 888 tabii ki daha üst segment bir ürün. OIS yok. Hani OIS olsa daha iyi olurdu. Tabii ki bunun da 4K 60 FPS'i gece iyi değil. Zaten S20 ile kıyaslamasını yaptım ben bunun. Ama gündüz çekmek istiyorsanız evet çekiyorsunuz. Bu güzel bir ürün mü? Evet, güzel bir ürün. 15.000 TL alınır mı? Ne beklediğinize göre değişir. 15.000 TL alsanız mutsuz olmazsınız. Ama mesela şimdi bunu 15.000 TL aldık diyelim. Bunu biz ne için alıyoruz? Güzel bir ürün ama amacı olmayan bir ürün. Yani güzel bir ürün, amacı olmayan bir ürün. Kamera arıyorsanız S21 FE var. S20 FE var. Oyun arıyorsanız 16.300 TL F5 var. 120 Watt hızlı şarj arıyorsanız, kamera birinci önceliğiniz değilse hani biraz daha yukarı çıkarsınız. MediaTek Dimensity 8100 ve 120 Watt var 12T'de 8100 888'den daha stabil denilebilecek, güç verimliliği daha yüksek denilebilecek bir işlemci. Ne için söylenebilir? Bu cihaz sesi için alınabilir, genel malzeme kalitesi için alınabilir, 888 için alınabilir, ekran kalitesi için alınabilir. Tasarımı da güzel ama ve lakin güzel olmasına rağmen arada kalmış ve amacı olmayan bir cihaz. Tabii ki şöyle bir durum var. Bunu beğenenler de olabilir. Her noktada tamam belli bir kalitesi var denilebilir. Artık burada yorum size kalmış. Daha fazla detayı incelemede konuşuruz. Zaten bunun bir oynatma listesi var. Orada oyun testleri var. Bunun oyun testi var. Kamera kıyaslaması var. Ne bileyim şarj testi var. Bunun yanı sıra 865, 888, 8 Gen 1 kıyasladığım bir video var. Dediğim gibi birkaç tane daha video çekip satmayı planlıyorum. Bu cihaz hakkında istediğiniz bir video varsa, incelemede bahsetmemi istediğiniz bir şey varsa bunları yorumlarda yazabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Bunları söyledikten sonra videonun sonuna geldik. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.